Merhaba, iyi bayramlar.
Merhaba, iyi bayramlar.
Şimdi insanlar akın akın Marmaris'e geliyor bayram tatili için. Siz de Marmaris'ten çıkıyorsunuz. Tatil mi yaptınız dön?
Biz tatilimizi bitirdik, evet.
Şimdi nereye dönüyorsunuz?
Memleketimize dönüyoruz şimdi.
Merhaba, yolculuk nereye?
Nedir bu çekim acaba?
Haber için çekiyorum. Efendim şimdi hız limitine yakalandınız. Marmaris'ten çıkıyorsunuz. Tatilinizi yaptınız. Nereye gidiyordunuz?
Şu anda İzmir'e doğru gidiyoruz. Bayram hediyesi aldık polis amcadan. <laughs>
İyi bayramlar. Nasıl buldunuz Marmaris'i?
İyi, fena değil.
Tatil yaptınız.
Evet,
Şimdi memleketinize mi dönüyorsunuz?
İzmir'e gidiyoruz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Efendim nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Marmaris'ten gelip Eskişehir'e devam ediyoruz. Çift şoför. Devamlı çift şoför çalışıyoruz.
Otobüs dolu mu?
Bugün dolu. Bayramdan dolayı yoğunluğumuz var.
Peki şimdi
Ondan önceki günler bayağı bir yoğunluk vardı. Yüksel Şen. Vallahi denetimler bayram üzeri biraz yoğunluk var. İyi yani, memnunuz. Olsun. Ama acemi insan çok. Biraz da onları denetlerlerse ufak arabalar daha memnun oluruz.
alabilirsiniz.
Bu arkadaş da jandarma komutanım. Polis var komutanım. Bir şerit, ikinci şerit açarlarsa çok daha iyi olacak komutanım. Trafik çok ileride. Hadi Allah'a emanet.
Gider yerine
Onu bana bırak, arkadakini al. Gel, devam et. Bunu özenerek yapsan daha iyi olmaz mı?
Gel. Gel. Gel oğlum. Ara. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Ara. Aferin oğlum ha. Gel. Devam et.
Nereden geliyorsunuz?
Sahilden.
Efendim merhabalar. Tatile mi geliyorsunuz Marmaris'e? İyi bayramlar.
Yeni gelmiyoruz. Geldik işte şeydeydik, Muğla'daydık. Şimdi Datça'ya gidiyoruz.
Peki nasıl buldunuz şeyi, bu uygulamaları sizce?
Yok hayır, herhangi bir rahatsızlığımız yok.
Yani güvenliğiniz açısından.
Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. İyi yani.
Tamam. Geliyorsunuz?
İstanbul'dan.
Tatil, Marmaris'i sevdiniz mi?
Sevdim, güzel.
Güzel mi? Şimdi Datça'ya mı gidiyorsunuz?
Datça'ya gidiyoruz.